D vitamini deyince hep aklımıza bağışıklık sistemi ve kemik sağlığı geliyor ama aslında vücudumuzda D vitamininin etkilediği o kadar çok şey var ki son yıllarda bilim insanları D vitamininin daha önce bilinmeyen yaşam süresini uzatmak gibi ek faydalarını keşfettiler. Ben Doktor Nazan Uysal Harzadın. Bugün size D vitamininin en son keşfedilen faydalarını anlatacağım. D vitamininin sağlık için kritik önemi var. Vücudumuzdaki hemen her hücrenin üzerinde D vitaminine ait reseptörler var, yani kapılar var. Bu her hücremizde D vitamininin iş yaptığı anlamına geliyor. D vitamini yağda eriyen bir vitamin olduğu için hücre zarından kolaylıkla içeriye giriyor, hatta çekirdeğe giriyor ve genlerimizin bulunduğu çekirdekte genlerimizi etkileyebiliyor. Kolaylıkla yapıyor bunu. Peki D vitamininin bildiğimiz fonksiyonları nelerdir? D vitamini bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttırır ve bizi kemik erimesinden, osteoporozdan yani çocuksak raşitizm dediğimiz kemik hastalığından, hatta kemik kırıklarından korur. D vitamini eksikliğiniz varsa saçlarınız çok daha kuru olacaktır. Çünkü saçların büyümesinde de D vitamini çok önemlidir. D vitamini eksikliği varsa deriyle ilgili problemler artar. Özellikle sedef hastalığınız varsa şikayetleriniz artar. Egzama riski artar. Katarak yatkınlığınız varsa ortaya çıkmasını kolaylaştırır. Gözle ilgili sorunları, maküler dejenerasyon, glokom, kuru göz gibi daha kolay ortaya çıkmasına neden olur. Akciğerle de doğrudan ilişkilidir. Özellikle astımı olan çocukların yaz aylarında güneşlenmeyle astım krizlerinin azaldığı görülmüştür. Dolayısıyla da yeterince D vitamini seviyesine sahip değilseniz astım kriz riski artar. Bunun yanında D vitamini eksikliğiniz varsa kas kramplarınız, böbrek taşı olma riskiniz artar. Hani hep söylenen şey D vitamini almak böbrek taşı riskini artırır. Aslında tam aksi. Eğer eksikliğiniz varsa taş oluşma riski artar. D vitamini kan basıncını düşüren en önemli faktörlerden bir tanesidir. Böylelikle inme geçirme riskiniz azalır. D vitamini seviyeniz düşük ise ileri yaşta görülen prostatın iyi huylu büyümesi riskiniz artar. Bunlar D vitamininin daha iyi bilinen etkileridir. Ama son yıllarda daha az bilinen etkileriyle ilgili birçok çalışma görülmüştür. Peki D vitamininin bu çok bilinen etkilerinden başka yeni keşfedilen fonksiyonları nelerdir? Avustralya'da yapılan çalışmada düşük D vitamini seviyelerinin inflamasyonu arttırdığı, D vitamini eksikliği olan kişilere D vitamini tedavisi verdiğinde ise İnflamasyonun azaldığı görülmüş. Sadece D vitamini takviyesiyle depresyon düzeyinin azaldığı, depresif skorların azaldığı, ruh halinin iyileştiği gözlenmiş. Peki D vitamini depresyonu nasıl azaltır? Bilinenin aksine aslında depresyon ne serotonin eksikliğinden kaynaklanır, ne de vücuttaki başka bir genel kimyasal dengesizlikten kaynaklanır. Depresyonun bugün kök nedeni bağırsaklarımızdan kaynaklanan inflamasyondur. Bu inflamasyonu azaltmaya D vitamini doğrudan yardımcıdır. Bağırsak bariyerindeki hücrelerin arasındaki kapıların daha sağlam olmasını sağlar D vitamini. Bu nedenle D vitamini depresif kişilerde merkez sinir sistemini düzenlemeye yardımcı olur. D vitamininin az bilinen bir diğer faydası ise yaşam süresini uzatmasıdır. Avustralya'da yapılan bir başka çalışmada ise D vitamini seviyesinin düşük olmasının erken ölümle ilişkili olduğu ortaya konmuş. D vitamini eksikliği ne kadar derin ise erken ölüm riskinin de o kadar arttığı gözlenmiş. İngiltere'de yapılan bir başka çalışmada ise 300 bin insanın ölüm kaydı incelenmiş. Eğer D vitamininiz 10 nanogram bölü mililitrenin altında ise ölüm riskiniz ne yazık ki %25 artıyor. Yani bütün bunlar D vitamininin vücudumuzda sadece kemik sağlığıyla ya da sadece enfeksiyonları önlemekle kalmadığı, uzun yaşamla ilişkili olduğu, bizi kronik hastalıklardan koruduğunu ortaya koyuyor. Peki yeterince D vitamini alıyor muyuz? Ne yazık ki yapılan çalışmalar yeterince alamadığımızı gösteriyor. Bütün dünyada böyle. Bizim ülkemizde yapılan bir çalışma var. %63 oranında D vitamini eksikliği gözlenmiş. Yaşamın belirli dönemlerinde, işte yeni doğan, çocukluk, ergenlik, gebelik gibi dönemlerde D vitamini ihtiyacı daha da artıyor ve eksiklik de %86'lara kadar uzanıyor. Yaşlılarda ise %40-50 oranında D vitamini eksikliği görüyoruz. Peki vücudumuzda D vitamini eksikliği olup olmadığını nasıl anlarız? Bunu anlamanın sadece bir yolu var, ölçüm yapmak. Kan D vitamini seviyenizi ölçmek. Kan D vitamini seviyesi 20 ile 60 nanogram bölü mililitre arasında olması genel olarak normal kabul ediliyor. Ancak bana sorarsanız 80 ila 120 nanogram bölü mililitre arasını hedeflemek gerekiyor. Özellikle otoimmün bir hastalık varsa, kemik erimesi varsa 80-120 bandını, 120 nanogram bölü mililitreyi görmek gerekiyor. Peki D vitamini seviyemizi nasıl yükseltelim? Birincisi güneşlenmek. D vitamini sentezleyebilmemiz için güneşin ultraviyole B ışınlarının derimize ulaşması gerekiyor. Ultraviyole B ışınları kuzey yarımküredeki ülkeler için Nisan ayının 15'i ile Ekim ayının 15'i arasında yeryüzüne ulaşıyor. Ancak burada da şartlarımız var. Kesinlikle açık hava olması gerekiyor. Bulutlu hava olmaması gerekiyor. Hava kirliliği olmaması gerekiyor. Ve güneşin en dik olduğu saatlerde güneşlenmemiz gerekiyor. Normalde 11 ile 15 arasında ultraviyole B bizim ülkemize ulaşıyor, yeryüzüne. Ancak güneşin en dik olduğu saatlerde, yani 12 ile 2 arasında güneşlenmek gerekiyor. Daha çok D vitamini sentezleyebilmek için. Burada ne yapmamız gerekiyor? Güneşlenmeyi 20 dakikadan daha uzun tutmamak gerekiyor. Birinci şartımız. Kesinlikle güneş koruyucu kullanmamak gerekiyor güneşlenirken. Sonrasında sıcak bir duş, lif, kese kullanmamamız gerekiyor. Yani üzerimizdeki o ultraviyole B'nin etkisini en az 24 saat korumamız gerekiyor. Daha uzun süre güneşlenirsek ne olur peki? Derimiz, hepimiz fark etmişsinizdir. Güneşlenmeye başladığımızda giderek yazın sonuna doğru hepimizin cildi koyulaşır. Evet, işte koyulaştığı andan itibaren daha az sentezlemeye başlıyoruz. Bu nedenle günde 15-20 dakika, maksimum yarım saat güneşlenin, daha fazla değil. Daha uzun süre güneşlendiğimizde deri kanseri riskini de arttırmış oluyoruz. İkincisi, gıdalar yoluyla arttırabiliriz D vitaminimizi. Bunun için yağlı balıklar ve mantar yememiz gerekiyor. Ancak günümüzde bu yiyeceklerden D vitamini ihtiyacımızı karşılayacak kadar yiyemiyoruz. Üçüncü kaynak ise takviyelerdir. Çoğu çalışma 2000 ünitenin yeterli olduğunu söylese de kişinin vücut ağırlığına, genel sağlık durumuna göre bu yetmiyor. Eğer kilo fazlanız varsa D vitamini yağ dokuda hapsoluyor ve aldığınız o D vitamini ne yazık ki kullanamıyoruz. Bu nedenle bu kişilerde en az 10.000 üniteyi çıkmak gerekiyor D vitamini seviyesini yükseltebilmek için. Genel anlamda günlük D vitamini ihtiyacının kilogram başına 100 ünite olacağını hesap etmeniz gerekir. Bu nedenle biz fazla kilolu kişilerde D vitamini eksikliğini daha fazla görüyoruz. Diğer yandan yağda çözünen vitaminler olan A, D, E, K vitaminleri D vitamini ile birlikte çalışırlar. D vitamininin seviyesinin artması ve iş yapabilmesi için A ve K2 vitamininin yeterli seviyede olması gerekir. Bunların yanı sıra magnezyum ve potasyum D vitamininin aktif formuna, iş yapan formuna dönüşmesi için çok önemlidir.
Eğer D vitamini verdiniz ama magnezyum açığı varsa o verdiğiniz D vitamini hiçbir şekilde çalışamayacaktır, iş yapamayacaktır. Bu nedenle takviye planında eğer D vitamini planı yapıyorsanız birlikte magnezyum vermenizi, almanızı ya da öneririm. Takviye olarak alacağız. Eksiğimiz varsa takviye olarak alacağız. Ama güneşlenmek her zaman takviyeden çok daha iyi, çok daha etkili. D vitamininin yarılanma ömrü eğer takviye alırsanız ortalama 15 gün, 14-15 gün. Ama güneşlendiğimizde ve kendi vücudumuza sentezlettirdiğimizde yarılanma ömrü 3 ay. Bu nedenle önümüz yaz mevsimi. D vitamini depolarımızı doldurmak için harika bir fırsat. Bilinçli olarak güneşlenelim. Ve unutmayın, günde sadece 15 dakika güneşin en dik olduğu saatlerde güneş kremi sürmeden ve 24 saat koruyarak sabunlanmamamız, liflenmememiz gerekiyor. Daha fazla bilgi için lütfen bizimle kalın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.